Merhabalar, herkese günaydın. Sabah kalktım ve bir baktım ki benimki yine başucumda sabahın yedisinde ayağımı kemirmeye gelmiş. Neyse hemen bir kahve yapalım. Sıcak suyumuzu ısıtarak kahvemizi de alıyoruz. Bu arada yine bu yanımızda. Her zamanki gibi hiç ayrılmıyor. Kahvemi aldım. Biraz kahve pis gibi gözükebilir ama sabah sabah kim yıkayacak dedim. Bu da bizim balkonumuz. Evet, sırada kim geliyor? Tabii ki de o. İsmi Q. Tanıştırayım. Elbiselerimi hazırlıyorum iş için. Hemen şöyle takımları ayırdım. Torbalayıp da bu sabah işe gideceğiz. Bayramdan sonra tabii iş nasıl geçecek? Şimdi de çıktık dışarıya. Arkadaşımla beraber servisin geçeceği yere gidiyoruz. Bundan sonraki şeyimiz de servis. Burası Alev arkadaşlar. Bu da servisimiz. Ama telefonu tutamadığım için <laughs> gösteremedim. İş yerine geldik. Sabah gördüğünüz gibi fazla işi böyle e, video çekmiyorum. Böyle çekiyorum. Ne iş yaptığımızı görün diye. Ne yorgunluklar ne zorluklarla para kazanıyoruz diye görünüyor. Bu da benim ustam. Evet, akşam oldu ve evimize geldik. Kapıyı açtık. Kim göresi bizi? Q. <laughs> Her yerde, hayatımın her yerinde Q'yu karşılıyor beni böyle kapılarda. Tabii maması falan azaldıysa ondan karşılıyor. Yoksa sevdiğinden değil. Ya da ayak ısırma şevki geldiyse ısırmak istiyor. Hemen şöyle bir balkona çıkalım. Hemen ardından bir kahve suyu, mis gibi kahvemizi de alacağız. Bu sefer bardağım kirli değil. <laughs> Sabahleyin kirliydi, o yüzden özür dilerim. İşte sonunda oturdum. Kahvemi aldım, bir tane sigaramı yaktım. Pek müsait değil ama binalar var ama olsun, yine de güzel görünüyor burada. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Akşamleyin belki bir tane daha e, çekebilirim. Bilmiyorum. Bu arada bu yemiş ağaçlarından kaşınma yaptı bana herhalde sanırım. Sizde de öyle şey oluyorsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yine Q. <laughs> Hoşçakalın.